Evet, herkese merhabalar. HatTrick'ten bugün Galatasaray'ın Kasımpaşa'yı 2-1 yendiği karşılaşmayı konuşacağız. Emrah Türk Telekom Arena'dan geldi. Sıcağı sıcağına hemen değerlendirecek. Topu sana atacağım Emrah. Şöyle atıyorum topu. Birazcık geriye gidiyorum. 23 Aralık 2020 gecesine. O akşam her ikiniz futbol mu konuşacağız ya diye bana tepki göstermiştiniz. Hatta Fenerbahçe Başakşehir maçının hakemini Ivan Bebe'ye benzetmiştin. Ve o akşam Galatasaraylılar için çok karanlık bir akşamdı. Bugün Galatasaray için galibiyetle beraber hava aydınlandı mı? Topu sana bırakıyorum.
Pozisyon penaltı değil mi? Ben yok, bu arada şunu söyleyeceğim.
Ben bir şey demedim. Ben maçı yorumlaman için attım sana.
Bir şey söyleyeceğim. Bu arada ben maçı izleyemedim. Stat'taydım, maçı izleyemedim.
Doğrudur.
Şundan dolayı izleyemedim. Bak, inanılmaz bir kar vardı.
Tamam.
Kardan dolayı bütün oturacağımız masalar, her şey su içindeydi. Çünkü rüzgarla beraber kar tribüne giriyordu. Bir içeride bir dışarıda pozisyonu yaz, haberi yaz derken gerçek söylüyorum, maçın daha özetine bile bakamadım. Benim gördüğüm pozisyon penaltı. Kasımpaşa'nın bir penaltı itirazı var.
Zaten onu konuşuyoruz. Kasımpaşa'nın penaltısını konuşuyoruz zaten.
Kasımpaşa'nın bir penaltı itirazı var. Pozisyonu yemin ediyorum sana görmedim. Yani görsem derim ki bu penaltı ya da değil. Ama şundan bu akşam itibariyle emin oldum. Renk ayırt etmeksizin, kurum ve kişi ayırt etmeksizin Türkiye'de futbolun düzelmesinin tek yolu var. Bütün yöneticiler, bu tip yöneticiler, yani şu an Türk futbolunda yer alan yöneticilerin hepsinin Türk futbolundan gitmesi. Şu an sosyal medyada
Teknik direktörler dahil mi?
anlatıyorum bir dakika. Şu an sosyal medyada yazan, ister X kulüp lehine ister aleyhine yazan bütün basın mensuplarının gitmesi.
Doğru söylüyorsun.
Teknik direktörlerin hepsi için söyleyemem. Yani orada sahanın içindekiler için söylemiyorum. Futbolcular, sportif direktörler, teknik direktörler, malzemeciler, yardımcı antrenörler, onlar için söylemiyorum.
Bak, onlar profesyonel Emrah. Onlar para kazanıyor bu işten. Yani o yere de atar, gol atınca sevinir.
Tabii.
Anlatabildim mi? Bugün Galatasaray Türk çeker.
Profesyonel
Yarın Fenerbahçe forması giyer. Anlatabildim mi? Gönlünde aslında Beşiktaş vardır. Hani onlara laf edemezsin.
Yani şöyle söylüyorum. Benim bahsettiğim, şimdi gazeteci de bu işten profesyonel bir şekilde ekmek kazanıyor ama
Ama artık oradan çıktı işte. Çıktı o iş. O iş döndü.
çok çok başka yerlere gitti mevzu.
Amigolar döndü. Amigolar döndü bu iş yani.
O yüzden yani hakemler, bu arada hakemleri saymayı unuttum. Hakemler de profesyonel. Bu işten ekmek yiyorlar ama hakemlerin de çok böyle zaten kaliteli olduklarını düşünmüyordum.
Bugün ben pozisyonu izlerim. Siz penaltı diyorsanız penaltıdır. Vardır yani penaltı. Ona bir şey demiyorum. Ama sen kapkara gece diyorsan kapkara da gecedir. Onun için benim çok fazla bir şey...
Ya ben kapkara gece demedim. Ben kapkara gece demedim. Benim için akşam hava kararınca karanlıktır, gündüz güneş doğunca aydınlıktır. Yani
Evet.
Ya bizim bu kapkarası bence gündemimizde yok.
maç yine futbol konuşalım. Ben nereye pas atmak istiyorum biliyor musun?
Şimdi bak şunu söylemek istiyorum.
Ya bu oluyor. İlk defa Galatasaray lehine hata olmayacak. İlk defa Fenerbahçe lehine hata olmayacak. Ama bir gün bu Fenerbahçe için de geçerli, Beşiktaş için de, Karagümrükspor için de geçerli. Kendi hakkı ne zaman düzelir Türk futbolu biliyor musun? Kendi hakkını savunduğun gün, kendi hakkını savunduğun günü anlarım ama kendi maçında rakip takımın canı yandığı zaman onun da hakkını verirsen savunmak değil. Hakkını verirsen o zaman Türk futbolu düzelir. Ben bugün onu beklerdim Galatasaray camiasında.
Emrah ve Erkan ikinize de bir şey sormak istiyorum. Fatih Hoca'nın maç sonu hakkımızda kazandık lafı buna mı istinaden yani?
Saha içine o futbol konu için söylemiştir diye tahmin ediyorum.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bak
Galatasaray ilk yarı çok iyi oynadı çünkü.
Ben de bilmediğim için tamamını bilmiyorum toplantısını.
şöyle bir şey.
O kelimeyi sadece söylüyorum.
Şöyle bir şey bak. Tamam, Fatih Hoca hakkımızla kazandık dedi. Yani ilk yarıda Ertuğrul'un çok kıymetli bir kaleci olduğu da burada ortaya çıkıyor.
Ya bu arada Galatasaray çok iyi mücadele etti.
Ertuğrul'un.
Bu saha koşulunda iki takımı da tebrik ederiz ayrı ayrı.
Bak onu söylüyor.
Burada sahada bulunan 22 oyunculara da helal olsun.
Bak ben biraz önce ben Lig Radyo'ya bağlandığımda bir şey söyleyeyim.
Yani biz burada dışarıda 5 dakika duramıyorken adamlar 90 dakika top oynadı yani.
Bak biraz önce ben Lig Radyo'ya bağlandım. İlk yarıda Galatasaray'ın en az 5-6 tane şutunu Ertuğrul kurtardı. İkinci yarıda tam bir kör dövüş.
Kariyer maçıydı. Evet, evet.
Yani kim hangi topu atıyor, nereye atıyor, kim kime pas veriyor, kim kime faul yapıyor, kim kimin ayağına basıyor, kim kimi düşürüyor, kim hangi kaleye atak yapıyor. Gerçekten. Zaten Kasımpaşa lacivert formayla sahadaydı. Koyu. Galatasaray forması da çamurdan dolayı yani bildiğim balçık vardı yani sahada.
Koyulaştı.
Koyulaştı. Kim nereye mücadele ediyor? Yani birkaç oyuncu Babel'in saç renginden, Onyekuru'nun saç renginden <laughs> tanıyorsun. Diğerlerini tanımıyorsun. Yani Türk futboluna bak şöyle bir şey.
İyi Babel'inki ilk defa şey yaramış.
Türk futbolunda gerçekten ne sahamız sağ, ne medyamız medya, ne altyapımız altyapı, ne yöneticimiz yönetici.
Ben seni şöyle destekleyeyim.
Baştan aşağıya
Doğru söylüyorsun.
yani kötü bir futbol atmosferimiz var yani.
Yönetici konusunda
Kötü, çok kötü bir futbol atmosferimiz var.
doğru söylüyorsun.
Ben size dün ne demiştim?
Doğru söylüyorsun. Şöyle Sercan bir saniye şöyle örneklerle destekleyeyim. Birincisi yönetici konusunda sonuna kadar haklı. Bugün A kulübünün başkanı az önce dediğim gibi benim canım yandı deyip bağırıyor. Ama ertesi gün başkasının canı yandığı zaman kendi maçında hiçbir şey demiyor. Teknik direktörler de böyle, yöneticiler de böyle, medya da böyle. Niye medya da böyle diyeceğim biliyor musun? Malatya Galatasaray maçında bazı medyadaki arkadaşlarımız bu sahada maç mı oynanır, bu ne rezalettir, futbolcunun sağlığı düşünülmüyor deniyordu. Bugün ne yazıyorlar? Hiçbir şey yazmıyorlar. Özellikle baktım.
Yazıyor herkes.
Sahada top oynanır mı diye, yani o gün Malatya'da Bu sahada top oynanır mı diyen genel olarak, hayır genel olarak diyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Hani amigoluk diyoruz ya. Bu sahada top oynanır mı denmiyor. Ben sana %100 katılıyorum. Bu futbol iklimi değişmediği sürece dün benim anlattığım gibi Ali Koç niye konuşuyor diyorsunuz ya, konuşacak. Futbolun kuralı bu artık Türkiye'de. Kaos çünkü kaos.
Abi ben de sizden bir dakikanızı alabilir miyim? Bakın şimdi abicim. Siz daha içindesiniz tabii, ben 3 yıldır, 2,5 yıldır dışarıdan gördüğüm kadarıyla konuşuyorum. Sizlerdeki sohbetim, işte diğer basın mensuplarıyla hala arkadaşlarımla sohbetlerimden konuşuyorum. Bence bu sosyal medya çıktı, gazetecilik bitti.
Kesinlikle.
Yani ben 2016 yılına kadar böyle işte çıkıp amigoluk yapan, takımını belli eden gazeteci bilmiyordum. Hani tabii ki biz birbirimizi biliyorduk. Emre hangi takımlı, ben hangi takımlıyım. Sanki kendi aramızda tabii ki arkadaşlar olarak biliyoruz, konuşuyorduk ama böyle bu kadar çıkıp rahat rahat açıklama yapan, konuşma yapan, işte takımını savunan, bilmem ne yapan, işte televizyonlarda taraftardan daha böyle ateşli konuşan yorumculara bir parmağa geçmezdi eskiden yani. 3'tü 8 o şekilde. Çünkü niye? Çünkü piyasa ona döndü.
Tabii
Piyasa o işe döndü yani.
Sercan, seni desteklemek için söylüyorum. Bak ben şimdi 12 yıldır bu işin içindeyim. Siz de belli bir yılınız var yani. Ben de hemen hemen aynısınız.
Tabii.
Şimdi biz çok böyle şu an meslekte olmayan veyahut da meslekte olup da çok böyle yöneticilik tarafını, işte kanal müdürlüğü, gazete müdürlüğü yapan insanlarla çalıştık.
Hı hı, aynen.
Yani şimdi ve biz bu abilerimizden, bak şöyle söyleyeyim, Galatasaraylı olup Beşiktaş muhabirliği yapan ve objektif davranan. Yani Beşiktaş muhabirliğini yapıp da Galatasaraylı ama Beşiktaş muhabirliğini yapıp Beşiktaş'ı doğrayan değil.
Tabii ki.
Ne görüyorsa objektif bir şekilde onu söyleyen.
Tabii ki. Hala da var.
Aynı şekilde Fenerbahçeli olup Galatasaray muhabirliği yapan, işte Galatasaraylı olup X takımının muhabirliğini yapan bir sürü abimiz oldu. Biz onlardan gördük biz bunu. Ama bir bakıyorum ya bir hakem bir karar veriyor.
Tabii ki.
Yani bak ben kendi kişisel fikrimi söylerim, tamam mı? Galatasaray lehine aleyhine, bu beni ilgilendirmez. Herkes biliyor benim. Ya zaten biz bir takım tutmasak, bir
Bu işi yapmayın.
Futbolu sevmezsin zaten.
futbolu sevmesek bu iş yapılacak iş mi?
Futbolu sevmezsin. Tabii ki.
Arkadaşlar bakın, ben bugün saat 1'de evden çıktım.
Aynen.
Herkes evinde. Buz gibi havada gittim. Kar altında, yağmur altında çalıştım. Geldim ve 10'da kahvaltı yapmıştım. Biraz sonra da akşam yemeğimi yiyeceğim. Yani bu sevmeden yapılacak bir iş mi?
Aynen öyle.
Kesinlikle değil.
Bunun gibi neler var ya? Aynı şekilde yani.
Yani birçok şey var.
Neler düşün?
Şimdi
%100.
Benzer neler yaşarız
Şöyle
ama bizim futbol iklimimiz öyle bir yere geldi ki
hepimiz yani.
maalesef.
herkes birisinin avukatı, herkes birisinin sözcüsü. Ortada sadece konuşmayan kim var biliyor musunuz? Futbolcu var.
Yani teknik direktör çıkıyor maç sonu basın toplantısı.
Bir de hakemler. Bir de hakemler konuşmuyor abi. Bir de onlar konuşsa rahatlasak ya.
Ha, şöyle yapalım. Çok güzel yerlere değindiniz. İşte maalesef birçok maçtan sonra bugün de futbol konuşan bir yer görmedim. Futbol konuşamıyoruz. Hadi gelin biraz futbol konuşalım. Ya ama yani dediğim gibi yani bugün çok net bir şekilde ben gerçekten artık VAR neye sadece Galatasaray maçının özelinde söylemiyorum.
Cidden.
Sabah yine bugün Hakan Hoca da tam Denizli Spor maçını seyredemedim ama Hakan Hoca da VAR kaldırılsın gibilerinden bir açıklama yapmış. Yani herkes hakemden, özellikle VAR'dan şikayetçi.
Yani şimdi mesela Kasımpaşa'da Fuat Hoca dedi ki Fırat Aydınus dedi bize karşı bir tavrı var ve bizim dedi canımızı yakıyor dedi. Şimdi ve şunu da söyledi. Bu çok acı bir şey. Bak yani Türkiye'de 21 tane takım var.
Var kayıtlarını istedik Kasımpaşa.
Şimdi 21 tane takım var değil mi Süper Lig'de? 21 takımın birer hocası var. Dışarıda kalan şu an çalışmayan 15 tane de öyle hoca sayarız. 14 tane değil öyle sayalım. Toplamda 35 tane Süper Lig seviyesinde hocamız var değil mi?
Maksimum.
Bak Türkiye'de 35 tane hocamız var. İyi kötü, başarılı başarısız. Onu tartışmıyorum ben. Bugün Fuat Hoca dedi ki kardeşim bizim aleyhimize, lehimize penaltı verilmesi lazımdı. Varga'nın pozisyonu. Penaltı verilmedi. Bunu da Fırat Aydınus bize olan garezinden dolayı vermedi demeye getirdi. Anlatabiliyor muyum? Şimdi ve dedi ki bu çok acı bir şey. Biz burada söylesek de aleyhimize hata yapıldığını söylesek de yine bütün televizyonlar, bütün radyolar, bütün gazeteler, bütün sosyal medya hesapları Galatasaray'ın galibiyetini konuşacak. Yine günlerce bunlar konuşulacak.
Ama bu
Galatasaray'ın nasıl 3 puan, tabii Galatasaray'ın nasıl 3 puan olduğu, aldığı, Muhammed'in nasıl gol attığı, işte Onyekuru'nun nasıl performans bunlar konuşulacak.
yani bu medya bu.
Yani Türkiye'de bütün her şey 4 takım etrafında dönüyor.
Öyle.
Yani 1959'dan beri bir o olmuş, bir o olmuş. Birisi 20 kere olmuş, birisi 19 kere olmuş, birisi 23 kere olmuş. Yani bu böyle de devam edecek.
Bir de şimdi yeni moda çıktı yani. Multiplayer 9 emisyon da bakıyor.
Yani araya bir Trabzon karışmış nasıl yaptıysa. Araya bir Bursa Başakşehir karıştı.
<laughs>
Bursa'nın hali ortada. Başakşehir'in hali ortada. Yani henüz Başakşehir için bitmiş bir şey yok ama yani bu üç takım arasında dönen bir yarış var ve herkes diyor ki her sene bana olsun, hep bana, hep bana.
Çok da süre.
Yani bir
Abi şimdi bir şey söyleyeceğim Emrah. Yani 3 takım 4 takım önemli değil. Yani İtalya'da da zaten ne var? Milan var, Juventus'ta Inter var. Ne bileyim İspanya'ya gidiyorsun. Barcelona, Real Madrid var. Yeni yeni Atletico Madrid girdi. İngiltere'de desem United yıllardır hegemonyası altındaydı falan. Bu önemli değil. Aslında çok gerçekten önemli değil. Yani iyi ki Allah'tan 5-6 tane iyi takımımız yok. Yoksa iyice horoz dövüşüne dönerdi.
ama kardeşim bir şey söyleyeceğim. O dediğin ülkelerde
İyice birbirine girerdik yani. İyice birbirine girerdik.
o dediğin ülkelerde Wolverhampton'ın hocası çıkıp da ya bizi kimse önemsemiyor demiyor.
Demiyor tabii ki.
O dediğin ülkede ikinci lig takımı da değerli. İkinci lig
Ya
Tabii ki.
takımının da
ben size bir şey diyeyim mi?
Ben de 2010'dan beri bu işin içindeyim. 11 yıldır bu işin içindeyim. Herhalde yani yüzlerce maçı yerinden takip ettik. Basın toplantısını falan takip ettik. Bunu bizim abilerimiz dese, yani meslek büyüklerimiz dese işte şu takım kayrılıyor, şu oluyor, bu oluyor, Anadolu eziliyor. Artık yok. Özellikle son 6 yıldır öyle bir şey yok. Yani ben Fuat Hoca'ya katılmıyorum. Ya Fırat Aydınus'un sana niye garezi olsun? Eğer garezi varsa sana Fırat Aydınus'un bunun altını doldur. Niye? Kasımpaşa'ya şundan şundan dolayı de. Yani çık söyleyin. Herkes bir şey atıyor ortaya. İnsanları şey altında bırakıyorlar. Ondan sonra gerisi gelmiyor. Bu tartışma bitmez. Galatasaray bugün ilk yarı iyi başladı maça. Bu zeminin hali niye böyle? Yani her kar yağan zemin böyle mi olacak?
Ya illa ki Erkan
Yarın Ankara nasıl olacak Erkan?
Artı Onyekuru ve Belhanda niye bugün oynamadı?
şöyle bir şey.
Sağ koşullarından dolayı.
Sadece Onyekuru ve Belhanda değil ki 6 futbolcu yoktu.
Ya ama işte yani ilk başta benim aklıma gelenler onlar. Rotasyona gitti Fatih Hoca.
Bence normal olanı yaptı.
Şimdi benim aklıma da ilk gelen Taylan oldu. Yani Taylan 22'lik tabii 22'lik maçının 22'sinde de ilk 11 başlamış.
Tayland'ı da kesti.
2 kupa maçına 11 başlamış. 3 Avrupa maçına 11 başlamış. Yani
Dinlenmesi normal değil mi Emrah?
şimdi Fatih Hoca da zaten Alanya maçında, kupadaki Alanya maçından sonra söylemişti. Yani çarşamba pazar maç yapıyoruz.
Yani
Artık bazı futbolculardan
bu saha o 130 dakikalık sahadan bile daha beterdi yani bugünkü
Ama kupa
tabii
koşullar.
maçında dinlendiremez miydi hepsini? Yani asıl önemli olan lig değil mi?
işte kupaya önem verdi. Dinlendirmedi, oynattı.
Bu sene bütün takımlar kupaya önem verdi.
Orada performans alamayınca değiştirdi. Baktığın zaman bugün sahada
Tercih hatası diyebiliriz o zaman sonuç olarak.
nasıl?
Tercih hatası diye.
Yo, bence Kasımpaşa'yı daha kolay gördü Alanyaspor'dan.
Bugün Kasımpaşa'ya puan kaybediyordu Galatasaray az kalsın.
Ya tercih hatası diye göremeyiz. Şimdi baktığında Muslera'nın yaptığı bir hata var. Onun haricinde yere yattı Muslera. Bir de penaltı pozisyonu söyleniyor.
Ama sonuçta yani az kalsın puan kaybediyordu.
Yani Muslera şöyle bir şey. Muslera kalitesindeki bir kalecinin yapmayacağı bir hataydı. O oldu.
Arada sırada da yapsın, 10 yılda bir yapsın o da ya.
Yapıyor işte. Arada sırada yapıyor.
Yani yapsın, hakkıdır.
Şimdi çok böyle açık söyleyelim, Kasımpaşa'nın maça ortak olacağı. Normal bir zeminde oynansaydı maç 6 falan olurdu maç. Öyle söyleyeyim.
Yok ya, o kadar şeydi. Kasımpaşa da geldi. Yani pozisyona giremedi ama o 3. bölgeye çok fazla geldi. Yani şey yapmadı. O son pasları yapamadılar. Kasımpaşa'da çok şey olmadı. Dirençsiz oynamadı bence.
Ya geldi Erkan.
Çok kaynak.
Zaten o son pasları yapınca zaten futbol güzelleşiyor.
Yani illa ki öyle. Belki zemin iyi olsun.
Veyahut da etkinlik versinler topu Kasımpaşa'ya. O ceza orta sahada oradan oraya dolaştırsın. Bu etkili mi olmuş olur?
Belki zemin iyi olsaydı onlar da o işleri iyi yapabilirdi belki.
Yani Kasımpaşa bu son dönemde çok böyle iç açıcı bir performansı yok.
Öyle.
Uzun zamandır iyi yönetilen bir Kasımpaşa var ama ilk yarılarda kötü, ikinci yarılarda devre arasında yaptığı transferlerle çıkışa geçen bir Kasımpaşa görüyorduk. Bu sene o olmayacak gibi. Yani baktığında bayağı bir küme düşme adayı var ya Süper Lig'de.
Şöyle peki Galatasaray'ı kimler ön plana çıktı sence?
Şampiyonluk adayı 4 de.
Muhammed ve Kerem.
Evet, Kerem iyiydi.
Kerem
Yani 22, evet, Türk futbol, yani dünya futbolu için çok geç. 22 yaş. Türk futbolu için çok genç.
normal.
Baktığında geçen sezon 3. Ligde oynayan bir futbolcu. Bu sezon Süper Lig'de ve Galatasaray'da oynuyorsunuz. 12. maçına çıktı ve ilk defa ilk 11'de oynadı. Hiç sırıttı mı? Sırıtmadı. Demek ki bu aranıp bulduğunda ve Fatih Hoca da ilerleyen zamanda yani Avrupa yapabileceğini söyledi Kerem'in. İnşallah genç oyuncu adına ben mutlu oldum yani.
Kerem zaten altyapısı çok sağlam bir oyuncu. Ya Kerem'in şanssızlığı işte Başakşehir'le olan bir ağız anlaşmazlıklardan yüzünden bu hale geldi. Yani yoksa altyapısı falan Başakşehir olan sağlam bir çocuk. İyi yani piyasası olan biriymiş. Benim de duyduğum o yani.
Ya futbol şöyle yani futbol ikliminde bir ikinci lig kulübü başkanı söylemişti.
Futbol piyasası olan biriymiş yani.
Yani biz dedim ki başkanım dedim işte U19 turnuvası var. Kim izliyor diye sordum. Türkiye'den izleyen yok diye eleştirdim. Dedi ki ya biz 20 yıldır dedi bu adamlarla karşılıklı oynuyoruz. Yani abarttı tabii ki 20 yıldır da bu 19 yaşındaki çocuğu 7 yıldır zaten biliyoruz dedi. Yani izlememize gerek yok. O yüzden futbol ikliminde bu kadar takım var ama bütün futbolcular biliniyor yani. Biz bilinmiyor desek yalan söylemiş oluruz. Biz görmüyoruz. Canlı yayın olmayan yerler görmüyor.
Emrah tabii ki aynen öyle. Aynen öyle.
Evet.
Diagne'ye ne diyeceksin? Diagne'ye.
Değil mi?
Bugün United'a gol attı. Bir tane de gerçi iki tane de %100 kaçırdı ha.
Şöyle devre arasının 3 tane flash transferi var. Birisi Bakasetas, birisi Muhammed, bir de Diagne olur yani. Adam Premier Ligi sallıyor.
Evet evet.
Geçen Tottenham maçında 2 golü offside'dan iptal edilmişti. Abdurrahim Albayrak'la, Sayın Abdurrahim Albayrak'la geçen sohbet ettik. Dedi ki 2 gol oldu, dua ediyorum diyor. Allah'ım ne olur gol olsun. Euro kurunu saymaya başladım diyor. Kaç numara gelecek diye.
Alıp opsiyonu ne kadar?
Yani küme düşmesi durumunda 4,5 milyon euroydu. Pound'tu, özür dilerim. Herhalde 6,5 milyon pound olması lazım.
Kurtarmaz.
Yanlışlıkla yani şu an
Kurtarmaz.
Kurtarmaz. 7 milyon euro kurtarmaz.
Kurtarmaz.
Az.
kafam biraz dağınık. Şu an hatırlayamadım ama altının üzerinde.
Peki arkadaşlar artık yavaş yavaş kapatalım, ekleyecek bir şey var.
Erkan, o zaman son bir soru soracağım ben sana. Yarınla ilgili. Ankara'da durum nedir? Hava durumu nasıl?
Bugün bu akşam saat gece 2'ye doğru kar yağışı başlayacak.
Beşiktaş yarın 4'te oynanacak. 4'te oynanacak yarın. Hı.
Gün boyunca kar yağışı olacak.
Hı hı. Saha koşulları nasıl olacak?
Büyük bir ihtimal, yani Eryaman Stadı'nın zemini gayet iyi bir zemin ama yani yağdıktan sonra ne olacak bilmiyorum. Yani telefon
Yani üzerine örttüler mi acaba? Haberin var mı onlardan?
yok, ondan haberim yok ama kar yağışı olacak. Sabah erken saatlerden itibaren önlem de alacaklardır.
Şunu
Yani karlı bir havada oynanacak büyük bir aksilik olmazsa ki Ankara'da ilk karın yağdığı yer de Eryaman'dır.
O taraf.
söyleyeyim de kapatalım.
Maşallah. Ne güzel. Ne güzel.
Bir şeyi konuştuk ya, hakemleri, kulüp yöneticilerinin açıklamalarını konuştuk ya. Beşiktaş tarafından da herhalde hakemin Ankara bölgesi hakem olmasından dolayı bir açıklama olmuş.
Evet.
Yani şimdiden hakemin
Daha olmadı. Olmadı.
Olmadı. Taraftarlar olsun diye baskı yapıyor.
Ben görmedim ama şu an tartışıyorlardı yani. Dün akşam yapılan bir röportaj işte Beşiktaş
Ya bilmiyorum yani resmi açıklama yok en azından. Belki bir yönetici kendisi açıklama yapmıştır ama.
bir yönetici açıklama yapmış herhalde.
Hayır, resmi açıklama yok yani. Hayır, resmi açıklama yok
Yani
Kötü niyetliyiz.
yani.
bu
Kötü, kötü.
aynen öyle. Hiç kimseye güvenmiyoruz.
Kötü niyetliyiz.
Kötü niyetliyiz.
Kötü niyetliyiz. Herkes yani çoğu yani
Ama lig böyle olduğu için takımlarda böyle.
ya ama yıllardır böyle arkadaşlar, şaşırıyor muyuz?
Yani bu ligde herkes böyle.
Şaşırmıyoruz. Yani yıllardır böyle.
Tabii ki.
Biz de yeri geliyor böyle konuşuyoruz. Hatta böyle yayınlarda değil ama baş başa kaldığımız zaman birbirimizi kızdırmak için de daha fazla bu tarz muhabbetlere giriyoruz.
Tabii ki.
Ama tabii ekran önüne çıkan, milyonlara hitap eden yöneticilerin, teknik adamların, futbolcuların ağzından çıkanlara bir kat daha değil, bin kat daha dikkat etmesi lazım. Galatasaray'ı tebrik ediyoruz. Evet, ben de görüşümü söyleyeyim. Çok net bir hakem hatası vardı. Bugün skor 2-1 olsaydı eğer penaltıyla beraber Kasımpaşa lehine.
Dönmezdi o maç.
Hakem hatası mı, VAR hatası? VAR hatası mı?
Hakem hatası da. Çünkü hakemin direkt gözünün önünde. Yani hakemin onu görmeme ihtimali yok. Büyük bir ihtimalle kulaklıktan ne gördüğünü sordular.
Ama VAR da müdahale edebilirdi.
O da şunu gördü.
O bir şey söyleyeceğim. Varga'nın pozisyonu ya ortada bir top var. Müdahale dize geliyor. O değil mi?
Evet, evet.
Evet.
Geriden gelen Galatasaray dize müdahalesi var.
Evet, evet.
Aynen şey kim yaptı?
Yani o
Galiba yine şey yaptı. Kerem yaptı galiba yine. Yanlış hatırlamıyorum.
Kerem değil, yok. Kerem mi?
Kerem değil mi?
Yani penaltı verilse Kasımpaşa öne geçse o sahada artık biraz zordu. Juventus maçını da hatırlattı birazcık sağ bana. Sneijder yoktu ama sadece. Galatasaray'ı tebrik edelim.
Bana Juventus demiyor.
Yarın Gençler Birliği Beşiktaş maçından sonra görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar.
Yarın Gençler maçından sonra Juventus maçıyla ilgili bir anımı anlatacağım. Çok gülecek herkes.
Tamam.
<laughs>
Hadi bakalım.
Görüşmek üzere.
Hadi görüşmek üzere.